Ben de bu yatakhanede yatıyordum. Şurası da benim yatağım.
Burada vakit de geçmez ki. O zaman internet de yok tabii.
Ne interneti ya. Haftada bir anca duş alıyorduk, su bile yoktu.
Peki ne yapıyordunuz vakit geçsin diye?
Yastık savaşı yapıyorduk.
Hala yapıyoruz Sefer abi.
Bak sen. Yalnız ben yastık savaşında çok iddialıydım.
Vallahi biz de iddialıyız.
Allah Allah.
Lan. Lan.
Allah!
Dedem ne oluyor? Lan pusuya düşürüldük lan.
Düştük bile oğlum çoktan.
O zaman yastıkları kapın beyler.
Kalk kalk kalk.
Hayırdır birader? Birine mi baktın?
Evet, Ümran Hanım'a bakmıştım.
Ben kocasıyım. Ne söyleyeceksen bana söyle.
Oo birader, geçmiş olsun. Ümran Hanım bugün işe gelmedi de merak ettik.
Ümran artık işe gitmeyecek.
Eyvallah. De Bahri Baba kendisiyle bir vedalaşmak ister.
Yemişim Bahri babasına. Ben gitmeyecek diyorsam gitmeyecek. O kadar uzatma.
Bak birader, önce ağzımızdan çıkanları kulağımız duyacak. Yoksa elimizden bir kaza çıkmasın.
Karı benim karım değil mi? İster gönderirim, ister göndermem. Git buradan.
Lan sen gel buraya lan. Ulan oğlum sen adam mısın lan ha? Sana adam gibi soru sorduk lan.
Dedem, yastık savaşında en önemli şey dağılmayacaksınız, tamam?
Tamam dedem, dağılmıyoruz ki.
Ya bak dağılıyorsun. Dağılma.
Ya dağılmıyorum efendim. Neden dağılayım?
Bana kötü bakma. Kötü bakma bana.
Dedem bak dağılıyorsun, dağılma.
Dağılmıyorum dedem. Lan! Lan!
Ulan adam gibi geldik soru sorduk. Akıllı olacaksın lan.
Bırak lan, bırak!
Baba?
Sen gir içeri lan. Taş kafa evladım, ne oluyor?
Bak, efendi gibi geldik, adam gibi soru sorduk. Akıllı ol, aklını alırım senin.
Ben senin neyin peşinde olduğunu biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Ya! Ya ama yavaş olun biraz. Ya! Yürü yardım etsene, sıkıştırdılar.
Yettim bre! Ulan ne bekarlar. Bir kıza iki kişi vurulur mu lan? Vurulur mu? Vurulur mu lan? Serseriler sizi. Allah Allah.
Vurun! Vurun, açmayın! Açmayın!
Dedem! Lan yetişin, sap değiştirdi bu halim var.
Çok sert vurma çocuklara.
Bir şey olmaz, alışsınlar.
Çocuk onlar da.
Çocuk mu bunlar? Yam yam ya, yam yam.
Allah.
Sefer. Oo, maşallah, maşallah. Helal olsun sana be Sefer. Vallahi helal olsun. Temizlenecek buraları anlamam.
Tamam müdürüm, bir şey yapma ya. Bizim kızlar halleder.
Ne? Uşağın mı var abi senin?
Tamam müdürüm, bir şey yapma ya. Biz hallederiz.
Hadi bakalım.
Ne oluyor?
Vur!
Ne oluyor? Ulan! Sefer bak ayıp oluyor Sefer! Yapmayın lan! Ulan! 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 Yapmayın lan! Ulan! İmdat! Ne oluyor? Sefer! Ayıp oluyor mu Sefer?
Anam. <laughs> Dedem ben fena acıktım ha. <laughs>
Baba, sen bizden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Hangi konuda kızım?
Adil Topal konusunda.
Nereden çıktı bu?
Öyle pek bir durgun, sakinsin de.
Adam da ortalarda yok. Sırra kadem basmış. Birkaç kişiyi aradım sordum, kimse bir şey bilmiyor.
Bir haber bekliyorum. O gelsin sonrasına bakarız. Hadi size iyi geceler. Benim az işim var.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sadrettin, ne oldu o mesele?
İpek mi?
Hı.
Ha, Sema. İpek aslında yoksul bir kızcağızmış.
Ya, sana yalan mı söylemiş?
Yok öyle bir şey değil de utanmış, mecbur kalmış.
Ee?
Ya kızın hasta bir abisi var. Tedavi olması lazım. Sigortası migortası da yok. Belki sen yardımcı olabilirsin.
Sadrettin, bu durum benim pek hoşuma gitmiyor.
Yok ya öyle bir şey değil. Kız çok iyi bir kız, inan bana. Sadece yani diyorum öğrenelim bir bu tedavi masrafları ne kadarmış, ne oluyor, nasıl oluyor, en iyi doktor kim? Hı?
Tamam, ben ilgilenirim.
Tamam. Çok sağ ol.
Bugün seninki buradaydı.
Ne?
Lafladık biraz. Benim hastalığımı merak etmiş. Ya deli meli dedin ama adam bayağı iyiymiş. Hem bana da bayağı üzüldü.
Efendim Sadrettin.
Ne yapıyorsun?
İyi. Abimleyiz, evde oturuyoruz.
Özledim seni.
Bana kızgınsın sanıyordum.
Ya yok, ben seni anlıyorum aslında. Anladım yani. Haklısın sen de. Ya ben sana bir şey soracağım. Sen ciddi miydin?
Hangi konuda?
İşte sana aşığım dedin ya.
Sadrettin, bu konuyu daha sonra konuşalım mı?
Cevap ver.
Evet, çok ciddiydim. Ama şimdi kapatmam gerekiyor telefonu. İyi geceler.
Kimle konuşuyordun öyle? Pek de mutlu görünüyorsun.
Ya arkadaşlar. Ne oldu, sen işi gücü bıraktın beni mi dinlemeye başladın?
Yo. Kulak misafiri oldum.
Olma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.